Rügenler Joshua ve bugün Minecraft'ta arkadaşlar Troll Survival Games'in yeni bir bölümle karşınızdayım ve bu bölümde arkadaşlar çok efsane troller yapacağız yine. Beni mutlu etme ve destek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. RGS ilk senize videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Bakalım ne olacak, herkes diyor IsmetRG trolle bizi adamım falan yazıyorlar arkadaşlar. Tabii ki de trolleyeceğim seni Kenny. Ve bu bölümde arkadaşlar cidden çok garip bir şey yapacağım. Hapishane yapacağım ama öncelikle dediğim gibi arkadaşlar ilk senize videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Yani hepinizin beğenilerini bekliyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın daha fazla istiyorsanız ve fikirlerinizi de yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Şuna bak, her tarafı kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bir hapishane yapacağım ve bu hapishaneden arkadaşlar bir tane adam atacağım. Sonra adamın kafasına da örs atacağım, anvil atacağım ve adam ölecek. Cidden çok canice bir şey biliyorum ama bunu yapmak zorundayım arkadaşlar. Hemen şimdi hapishanemizi yapalım. Dediğim gibi fikirleriniz varsa da yorum olarak belirtirseniz cidden beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu seride fikirleriniz çok önemli ve yakın bir zaman içerisinde troll pluginleri falan gelecek. Hani böyle ben bir kod yazacağım mesela, eşyalar falan gelecek, troll eşyalar elime gelecek arkadaşlar. Onlar da kısa zaman içerisinde dediğim gibi gelecektir. Takipte kalın diyorum ve videoyu beğenirseniz dediğim gibi çok sevinirim ve şu duyuruyu da buradan yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz benim CS:GO Günlüğü diye bir kanalım var. Belki çok sıkıldınız bundan ama CS:GO Günlüğü diye bir kanalım var arkadaşlar. Ona da bakmayı unutmayın yani. Her gün 19.00'da CS:GO videoları yüklüyorum o kanala da. Kanalın linki açıklama kısmında var. Ne güzel, şimdi her videoyu izleyen kişi abone olsa var ya 100.000 abone falan olur. Ben de çok mutlu olurum arkadaşlar. O yüzden ona da abone olmayı unutmayın yani. Sonuçta o da benim kanalım ve ona da her gün 19.00'da video atıyorum. Bakalım çalışıyor mu? Ve çalışıyor. İşte bu. İşte bu Kenny'ydi değil mi? Beni trolle İsmet adamım falan diyordu bana, trolleyelim dostum adamımı trolleyelim arkadaşlar. Tamam, şimdi hapishanenin ilk kurbanı. Birazcık daha şöyle üste koyalım. Bir de ölmezler mi ölmezler sıkıntı olur yani, idam cezası gibi bir şey arkadaşlar. Bu Kenny'nin, aynen Kenny'nin. İsmet RG'yi çekiyoruz. Aha geldi. Aa, selamun aleyküm Kenny. Mavi gözlü sakallı Kenny, nasılsın, iyi misin? Ya diyor, az önce trolle beni adamım diyordu, şimdi ya ma diyorsun. Şimdi kafana anvil düşecek, hazır mısın? Hazır mısın? Hoppala ve aha, ölmedi. Ölmedi. Dur dur, çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyor. Oha, ölmedi arkadaşlar. Ölmedi, direniyor. Direniyor. Durun, güçlü adammış ya. Sakallı makallı harbiden güçlü adammış yani. Durun, tekrar gelecek. Hatta şöyle bir iki tane gelecek böyle, iki tane arda arda geliyor ve işte bu. <laughs> Abi o neydi lan? <laughs> Oğlum o neydi öyle? <laughs> Abi yalnız efsane ölmedi mi gençler? Evet, hapishanemiz arkadaşlar başarıyla sonuçlandı. İlk idamımızda Kenny'yi yaptık yani, trolle bizi adamım dedi ve <laughs> efsane bir şekilde trollendi. Durun, tekrar birine daha bunu yapsak mı, neyse yapmayalım abi. Harbiden efsane bir şeydi bu hapishane olayı arkadaşlar. Sırada kaktüste. Kaktüs yapacağım. <laughs> <laughs> Abi hala benim aklım orada kaldı yani. Harbiden o neydi ya? Adam efsane. Aa, tuzak yapacağız arkadaşlar bir de. Ama bu bölümde değil. Yani çok aklımda fikirler var. Yavaş yavaş arkadaşlar bu seriyi çekeceğiz ve yapacağız yani. Tuzaklar falan hazırlıklı olun hepsine. Şöyle bir send yapalım arkadaşlar. Tamamdır. İnşallah bakalım bunda 300 bomb falan çekebilecek miyiz arkadaşlar? Normal bölümdeki gibi. Videosu sağ yazıyor. Niye kaktüs konulmuyor buralara? Galiba şundan dolayı oluyor olabilir mi? Allah Allah. Kaktüs neden koyulmuyor la? İlginç arkadaşlar. Kaktüs koyamıyorum yani şu an. Şöyle bir kat daha mı olması lazım? Bakalım. Aa evet, bir kat daha olması lazımmış. İki katlı olması lazımmış. Tamamdır. Şimdi artık koyabilirim. Dın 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 dın, şuralarda kapatalım. Şöyle adam kaktüste böyle dikenler bata bata oh yeah oh yeah ah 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 diye diye böyle ölecek arkadaşlar. Bir dakika, şöyle şunları da kapatalım şöyle de. Şöyle egzotik bir olay alan hazırlayalım arkadaşlar. Kaçamasın sonra fall damage'den falan, ne bileyim uçar falan, böyle çılgın hareketler yaparlar yani, Türküz sonuçta. O yüzden dikkatli olmak lazım. Abi koyulmuyor yine. Allah Allah, neden koyulmuyorsun ya? Vallahi çok acayip sinir oldum yani şu an. Arkadaşlar kaktüs olayı birazcık sıkıntılı olacak ama yapacağız. Ama yapacağız. Bana güveniyor musunuz? Bana güveniyor musunuz? Evet, güvendiğinizi hissediyorum. Güvendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Abi kaktüs olayı harbiden bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Kaktüs olayını boş verin. Kaktüs olayını boş verin. Kaktüs olayını yapamayacağız biz. Bir brain'e bir dakika. Kaktüs olayını yapamıyoruz. Slash V yazalım, bir görünmez olalım ve bir tane adam slash Zeus yaz demiş arkadaşlar. Şey oluyor demiş, slash Zeus yazalım bakalım. Evet, öyle bir şey yokmuş yani, beyin trollemiş. Slash Zeus yazınca eline bir şey geliyor demiş. Ve bakın full iron set altın seti kovalıyor. Dın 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 dın. Aa bak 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 bak, beni gördüler ya, hop hop, selam dostum. Selam dostum. Ana! La adamı elimle öldürdüm. İsmet no dedi, öldü. Ana adam elimle öldü la. Abi ellerim ne kadar kuvvetliymiş benim. Ellerim ne kadar kuvvetliymiş. Selam selam dostum, full iron set. Full iron set. Aha durun. Durun, aklıma vallahi çok çılgınca bir şey geldi. Hazır mısınız? Herkes arkadaşlar nereye TP'leyeceğim biliyor musunuz? Bakın şimdi iyi izleyin. Harbiden efsane olacak. Hazır mısınız? Herkesi tek blokluk bir yere TP'leyeceğim. Bakalım kim hayatta çıkacak. Kim yaşamayı başaracak arkadaşlar. Ve TP'liyorum. Büyük ihtimalle çoğu ölecek ama biri yine de kazanır. Ben kazanırım yani, o da doğru da. Evet, hepsi TP'ledim. Aa, hepsi tek blok. Aa atladı. Ha, abi iki kişi kurtuldu. İki kişi kurtuldu. Kim kazanacak? Kim kazanacak ve altın set oyunu kazanıyor mu? Altın set kazandı. Evet, kendisine de buradan ne veriyoruz arkadaşlar, size söyleyeyim mi? Dın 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 dın. Kendisine de arkadaşlar altın dildo veriyoruz. Al bakalım sana altın dildo evlat, ödülüm bu. <laughs> Abi adam yalnız harbiden diren. Durun bakalım şöyle bir kralım var, iyice korksun. Bak bak bak, korkuyor, bak bak. Bakın bakın bakın, sıçıyor şu an, altına sıçıyor. Ayakları terliyor, ne yapacaksın? Döndün. Aa atlamaya çalıştım. Direniyor abi adam, vallahi helal olsun, direndi. Durun durun bakın, adama çok çılgın bir şey yapacağım arkadaşlar, yapabilirsem. Water bucket MLG yapacağım adama ama hani <laughs> ay yapamadım. <laughs> <laughs> Abi bok çuvalı gibi yere düştü arkadaşlar, aynen bok çuvalı gibi yere düştü, GG. İlk part birazcık kısa sürdü arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. Abi işkence çektir bize, böyle ağlayalım diyor adam. Ağlatacağım seni, bekle bakalım. Adam harbiden ağlat beni, işkence çektir diyor arkadaşlar. Biz de o zaman çektiririz yani. Hiç sorun değil arkadaşlar, sakinleşin falan diyoruz arkadaşlar. Ve Turbulence map'indeyiz. Acaba ne yapacağız? Bakalım aklımda yine planlar var arkadaşlar. I love you İsmet diyor. Hey, teşekkür ediyorum, ben de sizi seviyorum çılgınlar diyorum. Ve şimdi helikoptere bir tane adam çağıralım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hatta iki tane adam çağıralım ve ölüm tavuk gibi dövüştüreceğiz onlara. Sadece kazanan çıkabilecek. Hem de yumruk savaşı olacak büyük ihtimalle yani. O yüzden bakalım kim kazanacak göreceğiz arkadaşlar. İlk kurbanım arkadaşlar Emre'yi seçiyorum. Emre gel buraya. Emre'm benim, gel. Emre IsmetRG adam geldi arkadaşlar. Kılıçlı olan inşallah gelmez, yoksa tek kadar ana dur şunları alalım arkadaşlar, haksızlık olmasın. Bak bak Emre'ye bak, hemen açıyor da almaya çalışıyor Emre ya. Ne kadar çılgın bir şeysin sen. Vanish yapalım şöyle. Zaten ama görünmezdim. Tamamdır abi. Abi yapma diyor. Buradan kurtuluşun yok Emre. <gasps> Emre'ye bak lan, Emre kurtul. Hayır Emre yapma. Bak lan Emre, ulan ne çakal çıktın lan sen. Emre sen ne çakal çıktın, ben seni dövüştürecektim lan. Seni öldürmeyecektim ama sen böyle çakallık yapayım derken Katniss'ı yiyeceksin Emre. Katniss yiyeceksin Emre. Orada kalsaydın yaşayacaktın. En azından bir hayatta kalma şansın olacaktı. Sen kaçmaya çalıştın ve öleceksin. Kaçanları pek sevmeyiz Emre biz. Hazır mısınız arkadaşlar? Dın dın damage şeyimizi alalım. Damage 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 oh yeah diyorum. Ya da Emre abi. Emre'yi ne yapacağız biliyor musunuz? Emre arkadaşlar en son hapishanede idam edeceğim. <laughs> Aklıma öyle geldi. Emre'yi buraya TP'leyelim arkadaşlar. IsmetRG diyelim. Tamamdır abi. Şunları da at abi Emre'ye. Al Emre bak. Hadi yine iyi günündesin Emre. Birazcık daha yaşam hakkına sahip oldun. Al şunları da böyle birazcık hani sevinirsin. Evet görüşürüz Emre. <laughs> Görüşürüz. Abi noob'um yazıyor. Yapacak bir şey yok Emre'cim. Yapacak bir şey yok. Hani noob da olsan pro da olsan hiç fark etmiyor. Oha ekran tükürdüm. Tamam şimdi helikopter fantezimize devam edebiliriz. Bu sefer kimse kurtulamayacak. Çünkü artık bunları da kırıyoruz. Emre vallahi uyanık çıktı. Şimdi neredeymiş? Buradan Oktay'a selam söyleyen arkadaşa çekelim bir öncelikle. Daha sonra da X Kutter'i çekelim arkadaşlar. TPX Kutter IsmetRG ve savaş başlasın. Dın dın. Kim kazanacak? Taş kılıcı var. Biri taş kılıcı çıkarttı. Kim kazanacak? Kim kazanacak? Vurmaya başlıyorlar. Adamın kılıcı yok ve öldü. Osman kazandı. Osman bir kişi öldürdü. Bakalım bir kişi daha çekeceğiz. Osman daha ne kadar dayanabilecek arkadaşlar? 10 test ediyoruz. Allah, yanlış kişiye TP oldum abi. Üşengeç TP'leyelim Osman'a. Durun. Adamın adı neydi arkadaşlar? Şöyle bir bakabiliriz ha. TP bir şey yapalım. Ve üşengeçe bırakın gelsin diyor, gaza geldi. Vallahi bak seni öldürürüm ha, çok da gaza gelme bak. Kurtulmaya çalışıyorsun, bir daha kurtulamazsın abi buradan. Üşengeçi şey yapalım. İsmet iyi beni diyor. Seni Osman'a yedirteceğim abi ben. Hadi bakalım. Aha başladı, dın dın, kim kazanacak? Üşengeç mi yoksa Osman mı? Üşengeç mi Osman mı? Osman liderliğini koruyabilecek mi? VS başlasın.
Evet, Osman arkalanıyor. Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Üşengeç! Üşengeç! Üşengeç coştu, kazandı. Üşengeç çıldırdı. Üşengeç helikopter patlayacak. Üşengeç kurtulabilecek mi? Ve Üşengeç aşağı düştü. Üşengeç aşağı düştü abi. Bir dakika, Üşengeç arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. TNT koyabiliyor muydum ben? Bakalım be. TNT evet koyabiliyoruz. Şöyle bir cobweb alalım abi. Hazır mısınız arkadaşlar? Cobweb'i alıyoruz. Öncelikle cobweb'i böyle alıyoruz. Üşengeci patlatacağız arkadaşlar. Buraya TNT yardıracağız. TNT yayacak buradan. Üşengeç arkadaşlar şimdi buraya TP'lersem galiba buradan hani kurtulamaz diye ümit ediyorum. Üşengeç IsmetRG diyelim ve tam TP'lendi. Sinir nuke yazıyorum arkadaşlar. Gökyüzünden TNT yağıyor. Üşengeç ne yapacak? Hayatta kalabilecek mi Üşengeç? Ve lan ana hala hayatta. Aa! Üşengeç direniyor. Durun, slash nuke arkadaşlar ismini yazınca galiba adam oluyormuş. Bakalım ne olacak yani. Ve sonra birine çökmeye başladı. Abi Üşengeç direniyor arkadaşlar. Harbiden direniyor. Öztürk'e buradan selam. Üşengeç öl lan artık. Ana adam direniyor arkadaşlar. Gerçi TNT gelmiyor. Dur kendi elimle patlatayım ben. Vallahi kendi elimle patlatayım. Sonra server çöküyor arkadaşlar. Baksanıza her yer TNT oldu. Kendi elimle patlatınca ölecek mi acaba, yoksa sonra devre dışı da kalmış olabilir arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok yani. Bakalım patlatalım ne olacak. Üşengeç hayatta kalacak mı? Ve Üşengeç hala hayatta. Ana canı kaybetmiyor lan bu, bence size söyleyeyim arkadaşlar. Vallahi size söyleyeyim, bu can kaybetmiyor, yoksa şimdi ölürdü. Yoksa şimdi bakın burada da ölmezse tamamdır, can kaybetmiyor demektir. Bakacağız, göreceğiz. Ve aynen abi can kaybetmiyor la. Ana can kaybetmiyor, sen bizi mi kandırdın Üşengeç? Üşengeç sen bunca zaman bizi kandırdın. Bunca zaman bizi kandırdın Üşengeç. Üşengeç yanacaksın. Yanacaksın Üşengeç. Yana yana öldüreceğim seni. <laughs> Yana yana öleceksin. Elma falan seni hiçbir şey kurtaramaz ve dırırın. Ben Pikachu'yum yazıyor Emre. Durun Emre'ye bir bakalım. Emre'ye bakalım. Emre ne yapıyorsun? Nasılsın Emre? Seni buraya yalnız bıraktık la. Emre sana birini mi çağırsam? Dur Emre nerede arkadaşlar? Aa yanlış kişi olduk. Emre'ye TP'lenelim. Emre aynen hala burada hayatta kalmaya çalışıyor. Galiba su kovası falan koyamıyorduk arkadaşlar. Aynen. Kartopu Emre'ye vuralım. <laughs> Emre çıkabilirsin Emre. Durun. Arkadaşlar Emre'ye altın full kazacağım artık, şansına ne çıkarsa o. Şansına ne çıkarsa o. Ya idam, eğer hayatta kalırsa idam, hayatta kalamazsa şey. Bakalım Emre. Dur Emre. Sakin. Emre hazır mısın? Dın dın. Bakalım ne varmış o altına, ben göreyim önce. Vurma diyor. Vurma diyor. Ana camlar falan var arkadaşlar. Bakalım lav falan var mı? Tamam Emre hazır mısın? İnşallah ölmezsin Emre. Emre blok kırmaya çalışıyor. Emre ölmemeni istiyorum. <laughs> Abi ben ne kadar manyak bir adamım. Oradan düşecek tabi, ölmemesini bekleyeceğim ya. Adam ölür tabi abi ve deathmatch başlıyor arkadaşlar. Deathmatch başlıyor. İsmet yok ama ya, yok ama ya. Kenny bak, seni hapishanede idam etmiştim. Bu sefer de seni boğularak öldüreceğim. İsmet yok ama ya diyor, varım ben. Bunu nasıl kanıtlayabiliriz? Adamı boğularak öldüreceğiz arkadaşlar. Eğer boğulursa tabi 30 saniye içinde. Evet geldin mi sen buraya? Allah buraya gelmemiş, aşağıya gelmemiş, buraya çıkmış. Neyse. Neyse yine deathmatch'e kalmaya şansını şey yaptın yani, kazandın. Deathmatch başlıyor arkadaşlar.
Kenny'e dokunmayalım, az önceki oyundan o dokunmuştum. Buna dokunalım arkadaşlar. Bu arkadaşa ne bak, korkacak şimdi, hazır mısınız? Bak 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 bak, oldu at. <laughs> Oldu atmaya çalışıyor ya, manyağa bak. Beni göremiyorlar arkadaşlar şu an bu arada. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın şike yapalım mı ha? Şike yapalım mı? Kime enişli golden apple vereyim söyleyin gençler. Kime enişli golden apple vereyim? Şike yapacağım. Dın dın. Ya da durun. Aklıma bir fikir geldi. Bakın Ancient Golden Apple'lara atamıyorum daha. Ben de şey diyeyim. Arkadaşlar birini hemen yukarıda savaştıracağım onları. Burası artık çok sıktı. İnşallah yani direnebilirler, ölmezler. Hop şöyle bir TP Kenny IsmetRG. Evet Kenny geldi. Kenny yukarıdasın. Kenny al Gable. Kenny al Gable'ları al. Ancient Gable'ları alsana manyak herif. Al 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 al, aferin. Oo diyor Kenny, sevindi bak şu an. Kenny ye Ancient Golden Apple'ların bir tanesi. Yazık, adam burada olta atıyor. Nereye gitti bu adam diyor. Çıldırıyor abi. Sana da ne atıyorum biliyor musun? Sana da baş atıyorum abicim. Sana da al bakalım başını. Ah lan manyak. Manyak herif. Niye aşağı atlıyorum, ben sana aşağı atla dedim mi? Ben sana aşağı atla dedim mi ha? Bak şimdi öldürecek. Ana Kenny'e bak la sen. Aldı 7 Ancient Golden Apple'larımızı. Biz 2 dakikada unuttu, adama saldırıyor. Kenny. Kenny sen yine idam edileceksin. Üzgünüm dostum. Üzgünüm. Yine bir idama hak kazandın. Gapple diyor ama Gapple'sız da arkadaşlar yine ölmez. O yüzden Gapple var. Bunu nasıl öldürebiliriz biliyor musunuz? Bu manyak herif artık arkadaşlar hani bayağı bir ölümsüz gibi bir şey oldu ama onu ölümsüz yapan benim ve İsmet düdükle benim diyor. Düdükleyecek olan da benim arkadaşlar. Hem de öyle bir düdükleyeceğim ki yani gökyüzünden uçacak. Merak etme Kenny sen. Kenny çarpılmaya başladı zaten. TP Kenny IsmetRG diyorum arkadaşlar. Ve goodbye Kenny. Goodbye. Ve goodbye Kenny. Goodbye Kenny. I believe I can fly. Pa, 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 pa. <laughs> Abi, abi efsaneydi ya. Adam block hit yaparak aşağı düştü abi. Dedi ki belki block hit yapayım, belki hayatta kalırım dedi. Ama maalesef hayatta kalamadı. Bana bu nereden geldi abi? Evet efsaneydi arkadaşlar. Cidden yine efsane bir bölümle karşınızdaydık. Güzel bölüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla hani aklımda şey yoktu, böyle fikir yoktu, özel bir fikir yok, ne bileyim zombi falan olmadık veya sihirli çubuklar gibi fikir yoktu. Ama en yakın zamanda arkadaşlar zaten hani bana özel olarak kod hazırlanacak ve direkt hani item falan yazınca benim troll itemlarım gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çok daha efsane ve elametli şeyler yapacağız. TNT tuzakları, troll pluginleri falan var yani, onların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Hani benim teşekkürler ama şunu da söylemek istiyorum. CSGO kanalıma kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı unutmayın. Her gün 19.00'da CSGO videolar atıyorum, çok fena. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Yani bu videoyu izleyen herkes abone olursa 100K yaparız arkadaşlar. Onu sizlere güveniyorum. Her neyse, ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.